Kadınlar tarih boyunca hayatın her alanında başarılar elde etmiş, toplumun gelişimine ve medeniyetin ilerlemesine öncülük etmiştir. Türkiye'de de kadınlar güçlü duruşları ve azimleriyle birçok ilki başarmış, geleceğe ışık tutmuştur. İlk kadın doktorumuz Safiye Ali, sağlık alanında öncü olup birçok kadına ilham kaynağı olmuştur. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Sabiha Gökçen, gökyüzünde cesareti ve başarısıyla adını tarihe yazdırmıştır. İlk kadın milletvekilimiz Satı Çırpan, siyasette kadın temsilinin önünü açarak kadınların karar alma mekanizmalarında yer almasını sağlamıştır. Türkiye'nin ilk kadın valisi Lale Aytaman, yöneticilikte kadınların gücünü gösterirken, ilk kadın subay İnci Arcan, askeri alanda kadınların varlığını simgelemiştir. İlk kadın köy muhtarımız Gül Esin, yerel yönetimlerde kadınların da söz sahibi olabileceğini göstermiştir. İlk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu. İlk kadın araba yarışçısı Samiye Cahit Morkaya. İlk kadın arkeolog Jale İnan. İlk kadın başbakan Tansu Çiller. İlk kadın gazeteci Selma Rıza Feraceli. İlk kadın radyo spikeri Emel Gazimihal ve ilk kadın televizyon spikeri Nuran Devres ve daha niceleri. Onların açtığı bu yolda ilerleyen tüm kadınlarımız bugün de hayatın her alanında başarılarıyla bizleri gururlandırmaya devam etmektedir. AjansMilas olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başta şehit ve gazi annelerimiz olmak üzere tüm kadınların bu özel gününü kutluyor, eşit, adil ve huzurlu bir dünya diliyoruz. Kadınlar varsa gelecek vardır.